Sayın izleyiciler, sevgili öğrenciler, kıymetli veliler. Tokat İl Milli Eğitim Müdürlüğü Web TV Satranç dersine hoş geldiniz. Ben satranç antrenörü Göksel Taslıoğlu. Bugünkü dersimizde sizlere satranç taşları içerisinde fil taşını öğreteceğiz. Yani filin nasıl hareket ettiğini, rakip taşı nasıl aldığını bunları beraber işleyeceğiz. Evet, taşımıza geçmeden önce dünkü dersimizi kısa bir tekrar yapalım. Evet, tahtaya beyaz taşlarımızı ve siyah taşlarımızı dizdik. Bu bizim başlangıç konumumuzdu. Şimdi başlangıç konumunda filin yeri neresiydi? Evet, beyaz taşlardaki filin yeri bir tanesi şahın yanında, diğeri ise vezirin yanında. Yine aynı şekilde siyah taşlarda da filin bir tanesi şahın yanında, bir tanesi vezirin yanında. Evet, şimdi başlangıç konumumuzdaki taşların yerini gördükten sonra şimdi filin hareket şeklinin nasıl olduğunu hep beraber işleyeceğiz. Evet. Şimdi beyaz fillerimizi tahtanın belli yerlerine koyalım. Evet. Şimdi burada önemli olan bir şey vardı. Şimdi beyaz filde de siyah filde de filler bir tanesi beyaz karelerde hareket eden fildir sadece, diğeri ise sadece siyah karelerde hareket eden fildir. Bu yüzden gidiş yönlerinde kare renklerimizi karıştırmamamız gerekiyor. Evet, şimdi gelelim. E4'te duran beyaz fil. Beyaz karelerde duruyor. Bu sadece çaprazlarda hareket edebileceğini biliyoruz. Filler çapraz gidiyordu. Beyaz karelerdeki çaprazlara gidebilir. Evet, bunları göstermemiz gerekirse, evet, çaprazlarda beyaz çaprazlardan ayrılmadan bu karelerde istediği kadar gidebiliyor. Aynı şekilde sol tarafı aşağıya doğru ve sağ, evet, gidebildiği yerleri beyaz filin, beyaz karede duran filin gidebildiği yerleri bu şekilde göstermiş olduk, renklendirmiş olduk. Beyaz çaprazlarda istediği kadar önü açıksa gidebilir. Evet, şimdi geldik siyah karede duran filimizin hareket alanına bakalım.
Evet. Siyah karede duran filimiz ise sadece siyah karelerde gidebilir demiştik. İsterse sağ üstte 5 çapraz, isterse sol aşağıya 2 çapraz, isterse sağ çapraza 2 çapraz, isterse sol çapraza 2 çapraz gidebiliyor. Evet, bunları evde kendinizle deneme yaparak çalışmalar yapabilirsiniz. Peki, şimdi gidebildiği yerleri gösterdik. Şöyle düşünelim. Şimdi beyaz filimiz. Beyaz filimizde biz istersek 1-2 kare ileri götürelim. Yani taşımızı alalım. 1-2 kare ileri götürelim. Sağ çapraza götürelim. Siyah karede duran beyaz filimizi ise gidebildiği yerlerden 1, 2, 3, 4, 5 kare sağ çapraza götürelim. Evet. Ne yapıyoruz? Taşımızı aldıktan sonra götürmek istediğimiz karenin tam ortasına bırakıyoruz. Beyaz filimizde de aynısını yapalım. Sol üst çapraza götürelim. 1, 2 kare. Evet. Taşlarımızı bu şekilde götürebiliyoruz. Tabii ki önü açık olacak. Gidebildiğimiz karenin boş olması lazım, eğer götürmek istiyorsak. Peki filimizde taş alma, rakip taşı alma nasıl? Şimdi onu bir örnekle inceleyelim. Evet. Bakalım. F3'te bir filimiz var. D4'te bir filimiz var. H5'te bir siyah piyonumuz var, rakip taş. Ve A7'de bir siyah piyonumuz var, rakip taş. Evet. Bakalım. H5'teki bu rakip siyah piyonu hangi beyaz fil alabiliyor? Bakalım. Bakalım bu filimizin gidiş yönlerine. Çaprazlara baktık. Burası değil. Buraya da gidebiliyoruz değil. Buraya da gidebiliyoruz değil. Ama sağ üst çapraza baktığımızda rakip siyah piyonu alabiliyoruz değil mi? Evet. Ne yapıyorduk ama? Satrancı tek elle oynuyorduk. Bu kuralı unutmuyoruz. Evet. Aldık. Kendi taşımızı karenin tam ortasına koyduk. Rakip taşı da tahtanın dışına çıkarttık. Aynı şekilde A7'deki siyah piyonu ise bizim D4'teki filimiz alabiliyor. Evet, buna bakalım.
Taşımızı aldık. Rakip taşın olduğu kareye taşımızı koyduk. Rakip taşı dışarıya çıkarttık. Evet, filin hareketi bu şekilde. Bir oyunla bunları pekiştirelim. Dün hani kale ile oyun oynamıştık ya, kale taşını öğrenirken pekiştirmek için bir oyun oynamıştık ya. Yine aynısından bu kez fillerle oynayalım. Evet, koydum, koydum, koydum. Buna bakalım. Evet, taşlarımızı koyduk. Şimdi bir oyundu. Bu bir oyundu. Taşın hareketini pekiştirmek için yaptığımız bir oyundu. Ve bu oyunda neydi? Hep beyaz filler hareket edecekti. Bu oyunumuzda. Evet, bakalım. C3'teki beyaz filimize baktık. Gidebileceği karelere bakıyoruz. Gidebileceği karelere bakıyoruz. Ve her hamlemizde bir tane rakip taşı alacaktık. Evet, baktık. E1'de rakip piyon var. Onu aldık. Taşımızı koyduk. Evet, birinci hamlemizi yaptık. Oyunumuz devam ediyor. Alabileceğimiz taş var mı? Tekrar bakalım gidiş yönlerimize. Evet, burada G3'te bir taşımız var. G3'teki piyonu aldık. Bakalım yine var mı alabileceğimiz taş? Gidebileceği yerlere bakıyoruz. Evet, C7'de yine bir taş var. C7'deki taşı aldık. Kendi taşımızı ortaya koyduk. Devam ettik. Bakalım başka alabileceğimiz taş var mı? Filin gidebileceği yerleri gözlerimizle hemen bir takip ediyoruz. Başka taş kalmadı. Şimdi gelelim beyaz karede duran, beyaz kare çaprazlarında hareket edebilen beyaz filimize. Bakalım şimdi onun hareketlerine bakalım. Gidebileceği yerleri hemen kontrol ediyoruz. Evet, H5'te bir tane piyon var. Onu alıyoruz. Hemen tekrar hızlı bir şekilde bakıyoruz. Evet, E8'de bir tane piyon var. Onu alıyoruz. Ve devam ediyoruz. A4'te bir piyon var. Onu alıyoruz. Evet. Bu şekilde beyaz fillerin kendi karelerinde nasıl hareket edebildiğini gördük. Şimdi bunu bir oyunla daha hemen pekiştirelim. Bu kez siyah filleri kullanalım. Evet. Hemen bu kez biraz daha güçlü taşlar koyalım değil mi tahtamıza? Biraz daha güçlü taşlar koyalım. Bakalım. Evet. Şimdi <clears throat> Evet. Bakıyoruz şimdi. Taşlarımızı düzeltelim. Bunu evde hani dünkü ders, bir önceki derslerimizde bahsetmiştik. Evde sizler çalışırken de bunu böyle yapabilirsiniz. Kendiniz konumları dizersiniz. Taşın hareketlerini pekiştirebilmek için buna benzer oyunlar oynayabilirsiniz. Bu oyunumuzun kuralı her zamanki böyleydi. Yani hep aynı renk taşı oynar ve her hamlesinde rakip taşı alır. Evet, bakalım hemen. C7'de duran siyah karelerde hareket eden siyah filimiz var. F7'de duran beyaz karelerde hareket edebilecek siyah filimiz var. Evet, hemen bakıyoruz C7'deki filimize. Neredeki taşı alabiliyor? Hemen gidiş yerlerine baktık. Evet, burada A5'te bir at var. Atı aldık. Haritamızın kenarına koyduk. Evet, devam ettik. Bakın D2'de kale var. Onu aldık. Evet ve H6'da at var. Onu aldık. Başka yiyebileceği taş var mı? Hemen bir gözlemliyoruz. Yok. Şimdi geldik filimize. Filimizin gidiş yönlerine baktık. Yiyebileceği ilk taş E8'deki kale. Aldık. Tahtamızın dışına çıkardık. Daha sonra burada bir vezir var. A4'teki vezir var. A4'teki veziri aldık. Filimizi yerleştirdik. Daha sonra D1'deki fil var. Onu aldık. Ve oyunumuzu bu şekilde tamamladık. Evet. Bugünkü dersimiz fildi. Fil nasıl giderdi? Çaprazlarda gidebildiği yere kadar, istediğimiz kadar oynayabiliyorduk. Tabii gidebilmesi için önünün boş olması lazım. Ve rakip taşlardan ilk önüne çıkanı alabileceğini, eğer taş alırken de bunu tek önüne ilk çıkan taşı alabileceğini tekrar hatırlatalım. Ve filler de kaleler gibi diğer taşların üzerinden atlayarak taş alamazlar. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.